Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 14 Mayıs 2023 duygu ve düşüncelerimde bir ek yayında sizlerle beraberiz. Evet, oyumu kullandım. Ama çok enteresan şekilde kullandım. Çok uzun süre bekledim. Ne kadar uzun süre beklediğimi şöyle söyleyeyim size. 12.52'de sıraya girdim sandığımda. 13.52'de bir saat yapar. 14.27'de oyu sandığa atıp çıktım. Yani düşünün kaç dakika yapıyor. 8, 21, 29, 1 saat 29 dakika toplam sıraya girmem ve sandığa imzamı atıp çıkmam sürdü. 1 saat 29 dakika. Neden bu kadar uzun sürüyor? Onu söyleyeyim. Bence katlamak. Abicim o milletvekili seçimleri için verilen oy pusulası çarşaf büyüklüğünde. Yani normal insan çarşafı değil ama bir bebek yatağını kaplayacak kadar büyük bir çarşaf var. İnanılmaz büyük, katla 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 verilen şu kadar zarfa sığacak şekle getirmen gerekiyor onu. Cumhurbaşkanlığı şeyi pusulası ufak. İkisini aynı zarfa koyuyorsunuz. Ben çek ettim her taraflarını, önlerini, arkalarını. Ondan sonra tabii ki tüyoyu da vereyim. <clears throat> Partiler dışa gelecek şekilde ortadan ikiye katladığınızda sol köşe, yani tam ortanın sağ tarafı benim oy verdiğim parti oluyor. Ondan sonra tekrar katlıyorsun, bir daha katlıyorsun falan filan. Katlayabildikçe katlıyorsun. Mühürler dışarı gelecek şekilde ayarladım. İkisini sırt sırta koydum. İki mühür de dışarı gelecek şekilde. Zaten bu arada mühür mürekkebi büyük ihtimalle çoktan kurumuştu. İşlem <laughs> uzun sürdüğünden dolayı. Sonra zarfa koydum. Yapıştırmaya gerek yok dediler. Götürdük, attık. İmzamızı da attık. Nüfus cüzdanımızı aldık, çıktık. 1 saat 29 dakika sürdü. Wow. Saat 11'de gitmiştim kalabalık diye. Sıradan çıkmıştım. Beklemeyeyim diye. Ama bu sefer gittiğimde, yani 1'e 8 kala sıraya girdiğimde daha fazla bir kalabalık vardı. İnsanlar akın akın geliyor. Gençler akın akın geliyor. Herkes tam gaz oy vermeye gidiyorlar. Yani burası çok kalabalık bir yer değil. Ama yine de yoğun bir kalabalık vardı ve çok uzun sürdü oy verme işlemi. Dediğim gibi bütün olay katlamadan kaynaklanıyor. Başka bir şeyden kaynaklanmıyor. Bu yüzden de görevimizi yerine getirdik. Güzel bir şey tabii ki. Güzel bir hava var. Dünkü gibi hava daha güzel bugün. Yarın çok daha güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Göreceksiniz. Oyumuzu verdik.
Herkes de veriyor. Güzel haberler bize ulaşacak. Memlekete, vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Bir vatandaş olarak görevimizi tabii ki yerine getirmemiz gerekiyordu ve getirdik. Üzerine konuşulur. Tabii akşam herkes televizyonlara kilitlenecek, o olacak, bu olacak. Ben bilmiyorum ne olur ne biter. Canlı mı açarım, video yayın mı yaparım, ne yaparım bilmiyorum. Ama bu bildiğiniz gibi ek yayın. Onun için şey yapmaya gerek yok. Standart bir yayın değil. Sadece size bilgi verme amaçlı yaptım. Bazı şeyler var işte, oy pusulalarının arkasına vurulan mühür ön tarafa geçiyormuş da şu oluyormuş, bu oluyormuş. Bunlara biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Şu ana kadar bir şey yok. İmzalarda biraz problem çıkıyormuş galiba. İmza attırılan yerler yanlışlık olabiliyormuş. Onlara da dikkat etmek gerekiyor. <clears throat> Yani sandık görevlilerinin biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Bunun eğitimini almış olmaları lazımdı. Müşahitler zaten sandıkta görevlerini yapıyorlar. Vatandaş bilinçli bir şekilde oy vermeye gidiyor. Benim gördüğüm, en azından benim oy kullandığım sandıklarda durum böyleydi. Evet, bu görevimizi bitirdikten sonra yarını veya gece yarısını bekliyoruz. İyi haberleri kutlamaya başlayacağız. Ben yani ön kutlama yapacağım bu akşam. Bir ateş yakıp keyif yapmayı düşünüyorum. Ona göre. Ve dün akşam ateş yakmıştım seçimler için. Bugün de seçimlerin sonucu için ön kutlama, yarın tam kutlama yapmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Yani video geç gelirse anlayın ki kafam güzel, video çekemedim. <laughs> Ona göre. Neyse, bir sonraki olağan videomuzda buluşmak üzere. Ben kaçtım. Siz oylarınızı mutlaka ve mutlaka atın.